Herkese selamlar. Mobil içerik üreticilerinin en büyük iki kabusu nedir diye soracak olursanız, birincisi titreyen ve izleyenler açısından oldukça amatör gözüken görüntüler, bir diğeri ise çekimin tam ortasında sizi yarı yolda bırakabilecek bir şarj bitme problemi. Bugün elimde bu iki problemi de rahat bir şekilde halledebileceğiniz harika bir ekipman var. Bu sadece bir telefon tutucu değil. İçerisine telefonunuzu da sabitleyebildiğiniz, arka tarafına lensler takarak çekimlerinizi iki kat profesyonel gösterebileceğiniz, aynı zamanda bir tutma kolu sayesinde titreyen görüntülere elveda diyebileceğiniz, dahili powerbank'i sayesinde çekim anında hiçbir şekilde güç problemi yaşamayacağınız, artı olarak da üzerine, arkasına ve altına ışık, mikrofon gibi tam takım ekipmanlarınızı yerleştirerek çekimlerinizi rahatlıkla sürdürebileceğiniz bir vlog kiti. Haydi gelin detaylarına ve incelemelere hep birlikte bakalım. Kutu içeriğinden ve ilk izlenimlerimizden şöyle kısaca bahsedelim. Paketi açtığınızda kutu içerisinden bir adet tutma aparatı ki bu tutma aparatı aynı zamanda dahili bir powerbank ve uzaktan kumanda. Bunun yanında bu tutma aparatıyla telefonunuzu şarj edebileceğiniz Type-C'den Type-C'ye bir kısa kablo. Ayrıca bu tutma aparatını az sonra kutu içerisinden çıkan case'e yani telefon tutucuya sabitleyebilmeniz için bir alyan anahtarı, diğer kutu içerisinden şu meşhur telefon tutma aksesuarı ve bu aksesuarın içerisine telefonunuzu yerleştirdiğinizde telefonunuzun ve kameranızın çizilmesini engelleyecek bol miktarda yapışkan sünger pedlerden çıkıyor. Siz bu pedleri aksesuarın içerisine dilediğiniz gibi telefonunuzun boyuna göre yerleştirebilirsiniz. Ayrıca bu aksesuarı bir araya getirdiğinizde şöyle ilk elinize aldığınızda gerçekten kaliteli bir hissiyat veriyor. Tutma bölümü tam olarak ergonomik diyebilirim. Tuttuğunuz zaman elinizin içerisinde tam bir kavrama sağlıyor. Bunun dışında telefonunuzu bağladığınız bölüm bu alışılagelmiş yaylı plastik telefon tutuculardan ziyade tamamen alüminyum alaşımlı bir gövdeye sahip ve tüm sıkıştırma birimleri vidalı metal olarak üretilmiş gayet güvenli bir ortam sunuyor sizlere. Yani ilk intiba ve sağlamlık olarak şöyle benden artı bir puan aldı diyebilirim. Gelelim ürünümüzü incelemeye. Özellikle bu ürünün en çok dikkat çekici kısımlarından birisi tutma aparatının aynı zamanda bir uzaktan kumandaya ve bir 2500 mAh'lik power bank'e sahip olması. Bu gerçekten çok güzel düşünülmüş. Özellikle mobil çekim yapıyorsanız üzerindeki uzaktan kumanda sayesinde sanki klasik fotoğraf makineleriyle fotoğraf çekiyor veyahut da video çekmeye başlıyormuş hissiyatı uyandırıyor. Hiçbir şekilde telefonla muhatap olmadan üzerindeki Bluetooth bağlantılı tuş sayesinde anında fotoğraf çekmeye ve video çekmeye başlayıp durdurabiliyorsunuz. Ayrıca bu kumanda pilli değil, şarjlı. Yani tutma kolu üzerinde bulunan 2500 mAh'lik powerbank ile ister cep telefonunuzu şarj edebiliyorsunuz, isterseniz de bu uzaktan kumandayı şarj edebiliyorsunuz.
Ayrıca bu uzaktan kumanda herhangi bir klipsli mekanizmayla o tutma bölümüne yerleşmiyor. Tamamen mıknatıslı. Elinizin açısına göre ister o düğme öne bakacak ister arkaya bakacak şekilde iki yönlü de sabitleyerek rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Tabii bu Bluetooth'lu uzaktan kumandayı şarj edebiliyorsunuz fakat aslında çok da şarja ihtiyacı olmuyor. Bu söylediğimi çok kafanıza takmayın. 60 dakika içerisinde Type-C'den şarj oluyor ve 4800 dakikaya kadar kullanım süresi sunuyor. Ayrıca siz bu uzaktan kumandayı birkaç dakika kullanmadığınızda otomatik olarak kendisini de kapatıyor. Bu da aklınızın bir kenarında bulunsun. Gelelim tutma kolu içerisinde yer alan 2500 mAh'lik bataryaya. Bu batarya ve kutu içerisinden çıkan dahili Type-C şarj aleti gerçekten güzel. Çünkü bildiğiniz gibi cep telefonunuzu kafesin içine yerleştirdiğinizde aslında standart Type-C kabloları bağlayabileceğiniz bir alanınız kalmıyor. İşte bu yüzden kablonun bir kısmı L şeklinde bükülmüş. Siz bu bükük kısmı cep telefonunun alt kısmına, diğer tarafı ise tutma aparatındaki powerbank'e bağlıyorsunuz ve hiçbir şekilde elinizi rahatsız etmeden cep telefonunuzu şarj edebiliyorsunuz. Bu 2500 mAh'lik powerbank 100 dakikada Type-C üzerinden şarj oluyor ve cep telefonunuza çekim anında gerçekten rahat bir nefes aldırıyor diyebilirim. Üzerinde dahili bir gösterge ve yanında bir tuş var. Bu sayede powerbank'in şarjını o mavi renkte yanan ışıklardan takipte edebilirsiniz. Gelelim sırada cep telefonu tutucu, yani o alüminyum alaşımlı case'i incelemeye. Şöyle elinize aldığınızda dediğim gibi gerçekten kaliteli bir hissiyat veriyor. Piyasadaki türevleri gibi plastik malzemeden üretilmemiş ve her sıkıştırma bölümünün vidalarla sağlanıyor olması da ekstra bir güvenlik önlemi diyebilirim. Ürünü elinize aldığınızda üstünde 2 adet, arkasında da 2 adet toplam 4 bölümden oluşan sıkıştırma ve kaydırma bölümü bulunuyor. Üzerindeki vidalı sıkıştırma bölümleri case'in yukarıya, aşağıya ve sağa sola genişlemesini sağlıyor ki piyasada kullanabileceğiniz bütün cep telefonlarıyla neredeyse uyumlu diyebilirim. 63 mm'den 87 mm'ye kadar piyasadaki tüm cep telefonlarıyla rahatlıkla uyum sağlıyor. Hatta ben kullanımlarımda cep telefonumu kılıfından bile çıkarmadım. Kılıfla daha iyi içerisine sabitleyebiliyorsunuz. Sadece burada bir tırnak açarak şu önemli uyarıyı yapmak istiyorum. Bildiğiniz gibi piyasada farklı farklı türde ve malzeme kalitesinde kılıflar bulunuyor. Özellikle bazı kılıflar çok fazla kaygan yapıda. Siz her ne kadar cep telefonunuzu bu bölüme vidayla sabitleseniz de özellikle bir yerden bir yere giderken bu aksesuarla telefonu taşıyorsanız kılıfınızın kayıp kaymadığına lütfen dikkat edin ki başınıza herhangi bir kaza gelmesin. Zaten bu iki bölümü cep telefonunuza göre bir kez ayarladıktan sonra bir daha kolay kolay ayarlama gereksinimi duymuyorsunuz. Bunun dışında arka tarafında yine iki adet metal sıkıştırma vidası bulunuyor. İlk vida özellikle cep telefonlarının kameralarına lenslerin uyumunu sağlamak amacıyla lens bölümünün yukarı aşağı kızaklı mekanizmasını sabitliyor. Bu aksesuarı incelediğinizde aslında her ne kadar iPhone ve Samsung telefonlar için üretilmiş gibi görünse de ben Xiaomi telefonumla da ve farklı telefonlarla da çok rahatlıkla kullanabildim. Çünkü bu kızaklı mekanizma sayesinde cep telefonunuzun kamera bölümünü rahatlıkla ayarlayabiliyorsunuz. Ayrıca arka tarafta bulunan ikinci vida sayesinde de cep telefonunuzun ister geniş açı ister standart kamerasına döndürme yöntemiyle bu lens yuvalarının tam olarak oturmasını sağlayabiliyorsunuz. Ve gelelim bu lens yuvalarının detaylarına. Mobil sinema, mobil çekim yapanların en çok seveceği bölüm işte burası diyebilirim. Burada 3 adet dişli lens yuvamız bulunuyor. Bunların ölçüleri 17 mm, 37 mm ve 67 mm. Eğer siz de cep telefonuyla çekim yaparken lens kullanmayı, filtre kullanmayı seviyorsanız burada bulunan 3 adet yuvayı kullanabilirsiniz. Bu yuvaların tamamı dişlilerden oluşuyor ve lenslerinizi buraya çevirerek dişli mekanizma sayesinde rahatlıkla sabitleyebiliyorsunuz. Buradaki 2 adet yuvayı, yani 17 milimlik ve 37 milimlik yuvayı görüyorsunuz. Fakat 67 milimlik yuvayı görebilmek için arkada bulunan mavi renkli dairenin içerisindeki kısmı ters yöne çevirerek sökmeniz gerekiyor ki burada 67 milimlik bir lens yuvasına daha sahip olmuş oluyorsunuz. Özellikle elinizde ND, VND, Mist, anamorfik gibi filtreleriniz varsa cep telefonunuzla harika sinematik içerikler yakalayabilirsiniz. Ve gelelim, cep telefonumuzu sabitledik, tutma kolundan tuttuk, arkasına lenslerimizi taktık. Peki bize başka ne ekstralar sunuyor bu aksesuar? Telefon tutma kısmının üzerinde ve altında 2 adet cold shoe yuvası bulunuyor. Eğer elinizde cold shoe bağlantı aksesuarınız varsa, ki ben her videomda bunu söylüyorum, mutlaka elinizde, çantanızda 3-4 tane cold shoe bağlantı aksesuarı olmalı ki zaten çok da pahalı ürünler değil. Mikrofonunuzu ve ışığınızı sabitleyebilirsiniz ki bu halde tam bir vlog kiti elde etmiş oluyoruz. Veyahut da benim kullandığım gibi üzerine bağladığınız bir cold shoe aksesuarı sayesinde çekimlerimi yaptığım DJI Osmo Pocket 3, Action serisi, GoPro serisi veyahut da Insta360 serisi gibi kameraları sabitleyerek aynı zamanda cep telefonunuzu da yuvaya yerleştirerek kameranızın geniş bir vizörü gibi cep telefonu ekranınızı kullanabilirsiniz. Bu bana çekimlerimde çok büyük bir kolaylık sağladı diyebilirim ki aktif olarak da uzun süredir bu case'i bu şekilde kullanıyorum. Oldu ya dediniz ki abi bende cold shoe bağlantı aksesuarı yok. O zaman ne yapacağım? Hiç korkacak bir şey yok. Ürünün üstünde bir, altında bir ve arkasında iki adet 1/4 inçlik vidalama bağlantısı bulunuyor ki siz bu sayede bu aksesuar üzerine ekstra olarak yine kameralarınızı, ışıklarınızı, mikrofonlarınızı ve çeşitli aksesuarlarınızı rahatlıkla bağlayabiliyorsunuz. Ben bir önceki videomda sizlere tanıtmış olduğum bu araç dışı çekimlerde kullanabileceğimiz vantuzlu aksesuarın içerisinde gelen Magic Arm dediğimiz veya Double Ball Head dediğimiz bu ekstra aksesuarı hem o vantuzlu aksesuarla hem de bu tutma aparatıyla birlikte kullanıyorum. Çok işlevsel oluyor ve bana acayip kolaylık ve esneklik sağlıyor. Bunu da ekstra olarak belirteyim ki sizin de öyle bir aksesuara varsa videonun bağlantısını şuraya bir yere bırakırım. Kesinlikle o videoyu da izlemenizi tavsiye ederim. Tüm bu lensleri, bağlantı yuvalarını vesaireleri bir araya topladığınızda elinizde Tam takım bir vlog kiti oluyor. Gelelim bu ürünle yaptığım testlerde gördüğüm artılara, eksilere, detaylara ve kullanım tecrübelerime. Öncelikle şunu söyleyebilirim. Standart cep telefonunu elinizde tutarak yaptığınız çekimden çok çok daha stabil ve çok çok daha rahat çekimler yapabileceğiniz bir ortam sunuyor size. Fakat burada şu dipnotu da vereyim. Kimi arkadaşım var çift elle tutarak daha sabit çekim yapmayı seviyor. Kimi arkadaşım var tek elle bu aksesuarda gördüğünüz gibi rahat çekimler yapmayı seviyor. Eğer siz de tek elle standart klasik bir fotoğraf makinesiyle çekim yapıyormuş hissinde çekimler yapmayı seviyorsanız bu aksesuar tam size göre diyebilirim. Fakat gel gelelim siz iki elle tutabileceğiniz, daha rahat döndürme, pan ve tilt hareketleriyle videolarınızı destekleyebileceğiniz ve yine kullanımı kolay bir aksesuar vlog kiti arıyorsanız o tarz bir ürünün de daha önce kanalımda incelemesini yapmıştım. Şu kenarda bir yerde görürsünüz ve bağlantısını da yukarıya bir yere bırakırım. Lütfen bu ayrımı iyi yapın. Bu tarz bir ürünü aldıktan sonra pişmanlık yaşamayın. Bunu önden belirteyim. Bir diğer aklımdaki soru da şuydu. Ya bu üründe böyle power bank var, alüminyum alaşımlı, hepsini bir araya vidalıyoruz falan, ağır olur mu? İçerisinde telefon varken ve üzerinde DJI Osmo Pocket 3 varken komple bir şekilde çekimler yaparken kullandım ve gerçekten ağırlık konusunda beni hiç yormadı. Şunu da belirteyim. Cep telefonuyla içerik üretiyorsanız hem yatay hem dikey çok rahat bir şekilde çekimler yapmanızı da sağlıyor. Ayrıca yine benim gibi harici kameralarla çekimler yapıyorsanız tutma bölümünde bulunan ekstra powerbank yine hayat kurtarıcı bir görev üstleniyor. Ben en son yaptığım, hatta Instagram'dan da yayınlamıştım, bir yılbaşı pazarı gezimizde DJI Osmo Pocket 3 kameramı şarj yapmadan çekime gitmiştim. Kamerayı açtığımda %20'lik %25'lik bir şarjım kaldığını görmüştüm ve bu ekstra şarj aksesuarını DJI Osmo Pocket 3'ü de şarj etmek için kullandım. İşte bu tarz durumlarda elinizin altında görünmeyecek kıvamda bir powerbank olması çok çok işinize yarıyor. Peki ben kullanımlarım sırasında bu ürünün hiç negatif, eksik yönünü görmedim mi? Gördüm tabii ki. Onları da şöyle hızlıca sıralayacak olursam. Birincisi tutma aksesuarının, yani tutma bölümünün sabit bir şekilde ürünün sağ tarafında yer alıyor olması. Kutu içerisinden çıkan alyan anahtarıyla birlikte aslında olabildiğince sağlam ve sıkı bir şekilde telefon tutucuya bu aksesuarı sabitliyorsunuz. İşte tam da sıkıntı burada başlıyor. Ya bildiğiniz gibi hani özellikle sol elle çekimler yapıyorsanız, yani solaksanız en başta biraz zorlanabilirsiniz. Ha, tabii ki diyeceksin ki abi ya neredeyse piyasadaki bütün fotoğraf makineleri zaten sağ elle çekim yapmak için tasarlanmış. Ya tabii ki de onlar öyle tasarlanmış ama hani sonuçta bunun üzerine siz telefonunuzu takıp çekim yapacaksınız. Aslında diğer tarafına da böyle bir tutma aksesuarı bağlama şansımız olsa bence güzel olurmuş. Bunun dışında gördüğüm bir diğer eksiklik, buna açgözlülük de diyebilirsiniz. Ya böyle bir aksesuarı alıyorsunuz ya, hani arkada böyle 3 tane lens yuvası var. Hani kutu içinden de şöyle birkaç tane denemelik lens çıksa aslında keyifli olurmuş. Yani hazır olarak bir set aldım, tam takım bana gelse böyle öper başıma koyardım bu ürünü ama tabii ki kutu içerisinden lensler çıkmıyor. O lensleri siz harici olarak yine firmanın web sitesinden satın alabiliyorsunuz. Videonun bir bölümünde bahsetmiştim. Ürün üzerinde toplam 4 Adet vida bulunuyor ve siz bu vidalarla telefonunuzu bu aksesuara sabitliyorsunuz. Vidaları sıktığınızdan emin olmanızı tavsiye ederim. Çünkü elle çevirdiğimiz için siz çok sıkmışsınız gibi hissediyorsunuz. Fakat bir miktar da olsa boşluk kalabiliyor. Lütfen telefonunuzu, lenslerinizi, aksesuarlarınızı bu ürün üzerine sabitlerken tam olarak vidaları kapattığınızdan emin olun. Ve geliyoruz videonun kapanış bölümüne. Ürün aslında sadece metal bir telefon tutucu değil. Aslında sadece bir telefon case'i de değil. Bu ürün tam takım bir vlog ve mobil YouTuber'lar için, mobil influencer'lar için çekim kiti. Ürün üzerine ekleyebileceğiniz çok basit bir iki tane ışık, dahili olarak ekleyebileceğiniz basit mikrofonlarla birlikte tam takım bir vlog kitini çantanıza, yanınıza almış olacaksınız. Bu gerçekten güzel bir detay. Ürün üzerinde yine bahsettiğim gibi küçük de olsa dahili bir powerbank bulunması zor zamanlarınızda imdadınıza yetişiyor ve bunun dışında ürünün komple bir şekilde cep telefonunuzu kavruyor olması, ekstra lens yuvalarının bulunması ve ürünün gerçekten bu anlattığım özelliklerine göre küçük boyutlu olması, çok basit bir çantada veyahut da elinizde bile taşınabiliyor olması güzel detayları arasında. Siz de mobil çekimler yapıyorsanız, cep telefonunuzla içerik üretiyorsanız veyahut da benim gibi kameralarla içerik üretiyorsanız, kamera karşılaştırmaları çekiyorsanız yine bu ürün olmazsa olmazınız olacaktır. Ürünün linkini açıklamalar bölümüne eklediğim, oradan yine inceleyerek ürün hakkında daha fazla fikir sahibi olabilirsiniz. Ki ayrıca bu video özelinde kanala özel Kentfate'in bizlere sunmuş olduğu bir indirim kodu da var. kentfate.com.tr'den yaptığınız tüm alışverişlerinizde sepetinizdeki indirim kodu bölümüne meraklı yazdığınızda net %20'lik bir indiriminde sahibi olacaksınız. Ayrıca şunu da belirteyim. Tüm kargo ve ekstra gümrük masraflarını firma sizin yerinize karşılıyor. Fakat şunu yine belirtiyorum. Bazı arkadaşlarımız ürün bana çabuk gelsin diye ekstra kargo bedelleriyle birlikte ekspres kargoyu seçiyorlar. Arkadaşlar lütfen ekspres kargoyu seçmeyin. Çünkü ekspres kargo ile gelen ürünler gümrükte standart kargo ile gelen ürünlerden daha fazla bekliyor ve denetime tabi tutuluyor. Yani siz hızlı olsun diye yaptığınız ekstra ücretin karşılığında ürünü yine standart kargo ile aynı zamanda teslim almış oluyorsunuz ve hiç gerek yok ekstra ödemelere. Standart kargoyu seçin ve ürün ortalama 10 ila 15 gün içerisinde kapınızda oluyor. Bunu da belirttikten sonra videoyu kapatıyorum. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet.